Üniversite sınavları yaklaştıkça öğrencilerin meslekler hakkındaki merakı da artıyor. Son yıllarda en çok tercih edilen mesleklerden biri olan hemşirelik artık erkek öğrenciler tarafından da bir hayli ilgi görüyor. 2007 yılına kadar bu mesleği yalnızca kadınlar icra ederken 2007 yılında yapılan yasa değişikliği ile erkeklere de bu mesleği tercih etme hakkı tanındı. Toplum tarafından erkek hemşirelere hemşire dense de bu konu hala tartışılmaktadır. Erkeklerin hemşirelik yapması toplumun bazı kesimleri tarafından uygun görülse de bu duruma alışamayanlar da var haliyle. Sebebi ise bu mesleğin yıllardır kadınlar tarafından icra edilmesi ve bu mesleği sadece kadınların yaptığı algısının kalıplaşmış olmasıdır. Hemşirelik eğitimi veren tüm okullar artık erkek hemşire mezunu vermekte. Yeni yapılan düzenleme ile hemşire olmak için üniversite okuma şartı getirilmiş ve Sağlık Meslek Lisesi mezunu olan öğrencilere hemşire yardımcısı unvanı verilmektedir. Her ne kadar erkek hemşirelik 2007 yılından itibaren başlamıştır desek de hemşireliğin kurucusu Florence Nightingale dönemi öncesi kiliselerde dekon adı verilen erkek hasta bakıcılar ve dekones adı verilen kadın hasta bakıcılar birlikte çalışmıştır. Yine Orta Çağ, Bizans ve Roma dönemlerinde de erkek hasta bakıcılar olmuştur. Yani erkekler hemşirelik tarihinin büyük bölümünde rol almıştır. Günümüzde erkeklerin hemşirelik mesleğine yönelimi artmakta ve erkek hemşire sayısı gün geçtikçe artmaktadır.